Selamlar. Bugün sizlere Canon'un beş D Mark ikisi hakkında kullandığım kadarıyla deneyimlerimi anlatacağım. beş D Mark iki ben ikinci el aldım. beş D Mark iki biliyorsunuz ki Canon'un iki bin sekiz yılında çıkardı, yanlış bilmiyorsam. yirmi bir megapiksellik bir sensörü sahip, C M O S sensörü sahip, full frame fotoğraf makinesi. Şimdi normalde ben yedi yüz D kullandım biliyorsunuz siz de fotoğraf videolarımı izlediyseniz. Yani turlara gittiğimizde herhangi bir yerde yedi yüz D kullanıyordum. Artık yedi yüz D beni tatmin etmedi bir şekilde. Aslında tatmin ediyordu ama ben full frame sensöre geçmek istiyordum. Full frame'i de merak ediyordum. Daha genç bir sensör sonuçta. Full frame sensöre geçince elli milimetre ile geçtim. İlk başta bir lensim yoktu. Çünkü lens alamıyordum yani. Bütçem yoktu onun için. beş D Mark ikide hani crop sensörden beş yüz elli D, beş yüz D, altı yüz D Canon'un üstünden gidiyorum. Bu şekilde yeni bir fotoğraf makinesine geçeceksiniz ya da full frame makineye geçeceksiniz. beş D Mark ikide bunun için altı D, beş D Mark iki giriş seviyesi için uygun makineler. Tabii beş D'ler de vardı ama onları hiç ben araştırmadım. O yüzden beş D Mark iki aldım ikinci el. Uygun bir fiyata aldım. Üstünde bir elli milimetre S T M bir lens vardı. Yeni seri bir nokta sekiz. Bununla beraber güzel işler yaptık. Yani şimdi zaten fotoğrafları da görüyorsunuz. Ben bunları ikisini yani bu sensörle ikisini kullanıyorum sadece şu anlık. Çektiğim fotoğrafları da bununla çektim. Bu, ne kadar zamandır kullanıyorum? iki aydır, üç aydır bir zaman, iki buçuk aydır bir zamanda kullanıyorum iki makine, e, hem sensör, lensle beraber makineyi. Bana kazandırdığı şöyle bir şey. Dezavantajlarına gelecek olursak, dezavantajı bence hani video çekemiyorum şu an mesela. Çünkü üstünde on altı gigabayt bir C F kart var. Bu kartı yükseltmem gerek. Class on yani saniyede yüz yirmi megabayt yazan ya da daha üstü yazan bir karta geçmem gerek. O yüzden kartımı değiştirmem gerek. Kartı da göstereyim. Ben hiç araştırmadan aldım makine açıkçası. Yani aldığımda da düşündüğüm şuydu. Hani S D kart girişi de var diyordum Mark üçler gibi. Mark üçten biliyorsunuz ki Mark ikilerde S D kart girişi yok. Sadece C F kart yani şu, şu boy kartları kullanabiliyorsunuz. Mark ikide bu şekilde kullanıyorsunuz ama Mark üçte S D kart girişi de olduğu için herhalde S D kart girişi de vardı dedim. Ben hiç kart konusuna önem vermedim ama kart da bir hayli ikinci el orta yolu bir makine parasına denk geliyor yani. Şimdi iyi bir kart almaya kalksanız altmış dört gigabayt ile yüz yirmi sekiz, altmış dörtlerde zaten fiyat üç yüz, dört yüz, beş yüz liraya kadar çıkıyor. Daha da üste gidiyor tabii ki ama hani alacağım bütçemde benim o. Ben şimdi yeni bir kart alacağım. Kart aldığımda da artık umarım video çekeceğim. Zaten video çektiğimde görürsünüz. Şimdi ben makineyi kullanmaya başlayalı aslında şöyle şey, şöyle bir avantajım oldu. elli milimetre ile manzara fotoğrafı çekilebileceğini ya da hani portreden başka bir şey çekilebileceğini de gördüm. Sensör, sensör büyüklüğü şöyle. Yani sensör gerçekten büyük. Aslında herkesin kullandığı bir lens bu full frame'e geçince. Bütçesi yeterli, kısıtlı bütçesi olmayan insan, kısıtlı bir bütçesi olan insanlar için. Çünkü elli milimetre size hem portre, hem doğa, hem sokak fotoğrafçılığında avantaj sağlıyor. Yani çekiyorsunuz bir şeyler. Yani izin veriyor buna. Ben yirmi dört yüz beşle başlamak istemiştim aslında makineyle beraber. Ama yirmi dört yüz beş almadım. Yani çünkü biraz daha fazla bir ücreti vardı.
Mark iki ile beraber ben batarya grip almıştım. Şimdi iki tane batarya, iki tane pil kullanıyorum. Göstereyim şöyle. Pilleri de altmış D'den yetmiş D'den tanıdığımız piller. L P altı piller. Bu şekilde kullanım sağlıyorum. Biraz daha açmak gerekirse üç inç bir ekranı var Mark ikinin. Yani iki bin sekizde <laughs> üç inç bir ekranı var. Şu, şöyle bir sen fotoğrafları, yani nasıl diyeyim size? Baktığınızda Mark iki gibi bir joystick misali değil de döndürmeli bir düğme misali kullanıyorsunuz. Çekiyorsunuz. E sonuçta beş D Mark iki ya bence crop sensörden, Canon üstünden gidiyorum kesinlikle. Diğer markalarda hiçbir bilgim yok. Ben beş yüzlerde ilk başta beş yüzlerde kullanmıştım. Sonra altı yüz D'ye geçtim. Sonra yedi yüz D. Hatta iki tane yedi yüz D'm vardı. Sonra satıp hepsini altmış D aldım. altmış D'den sonra da artık dedim full frame'e geçmek istiyorum. Full frame bir ağaç olarak görünüyor ama bence sonuçta kullandığınız beş yüz beş yüz elli D de olsa çekeceğiniz fotoğraf aynı fotoğraf. Yani vermek istediğiniz mesaj sonuçta bir kareye bakıyor. Her türlü çekebilirsiniz yani. Herhangi bir makine, telefon hiç fark etmez. Ama işin ben artık Mark iki ile başladım. Planlarım arasında yirmi dört yüz beş bir lens, yüz dört yüz bir lens ve seksen beş milimetre otuz beş milimetre edinip artık bu şekilde ilerlemek istiyorum Canon üstünden. Hem bu şekilde ben size fotoğrafları gösterdim. Konuşurken de fotoğraflar aktı arkadan zaten gördünüz. Ben makine iki buçuk aydır kullanıyorum. Dediğim gibi makineyle ilgili bir soru sormak isterseniz her zaman yorum atabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Altta iletişim adresim var. E, ve bununla harici de dediğim gibi ben turlarda da artık bisikletle giderken de makine taşıyorum biliyorsunuz ki uzun zamandır. Artık tura gittiğimizde fotoğraf çekiyorum. Bununla ilgili fotoğrafları da gördünüz zaten. Doğa fotoğrafları da çekiyorum. Bununla ilgili ben tamamen hobi amaçlı olarak kullanıyorum. Hani bir fotoğrafçılığa ait, fotoğrafçılığa dair bir herhangi bir iddiam yok. Bununla ilgili zaten size amaç bilgi paylaşımı. İnsanlar acaba beş D Mark iki ile elli milimetre lens nasıl işler çıkartıyor, neler yapabiliyor diye görmeniz için bu şekilde kullan- bir video çektim ben de size. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Fotoğrafları da gördünüz zaten. Altta sosyal medya adreslerim var. Buradan beni takip edebilirsiniz. Dediğim gibi yeni videolar yakında daha iyi videolar gelecek. Hem bisikletle hem de fotoğrafla ilgili. Yapabildiğim kadarıyla elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.